Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. altı Kasım itibariyle açılışını yapacak Monarchy oyuna bir bakacağız. Elimize bir key geldi. Key çerçevesinde hem kanalda size bunu göstermek hem de oyunu beraber oynamak adına video kaydına başlamış bulunuyorum. Şu an canlı yayında değilim. YouTube kaydı yapacağım. Bunu çok uzun zamandır Dezgan'la yapıyordum. Dezgan'dan sonra da yaklaşık bir yıldır hiç yapmadım. Ben de şu an çok heyecanlıyım. Nasıl olacak bilmiyorum etkileşim olmadan. Şimdi bu oyunu daha önce türünü görmüşsünüzdür. Sağa sola gittiğimiz, kale kurduğumuz, kuşatmalar üstümüze e, zombilerin koştuğu ya da herhangi bir yaratıkların koştuğu, onları öldürdüğümüz, okçulara basıp onlarla onlara karşı bu kalemizi koruma adına yaptığımız savunmaları oynadığımız tarzda bir oyun. Şu an ses çok büyük ihtimalle şey az gözüküyor. Bunu bir tık arttırdım. Umarım düzgün geliyordur. Bir dakika. Şöyle bir tık size sesi arttırıyorum. Bir de efektimiz olsun. Bir bakalım bir bunlar bu oyunu nasıl yapmış. Şimdi aklıma bir oyun var ama gelmedi. Edit kısmında yazarım bunu. Gerçi derken geldi. Şey hatırlar mısınız? Kingdom diye bir oyun vardı. Kingdom oyuna çok benziyor. Büyük ihtimal hemen hemen de onunla aynı olacak. Evet, büyük ihtimalle aynı şekilde başlıyoruz. Kingdom'da da yerlerden küçük goldlar topluyorduk. Bu goldlar çerçevesinde bazı böyle ağaçları kesiyorduk. Bu da bu şekilde devam edecek büyük ihtimalle. Ya bu tür grafikli oyunlar çok tatlı. Kingdom da güzel bir oyun bu arada. Şimdi ne diyor? Çarpı tuşuna basarak diyor. Tabii ben şu an konsol oynuyorum ama bir şeyler inşa edebiliriz. Ben inşamızı buraya bir yapalım. Bunlar farklı bir şeyler galiba. Bana öncelikle bir şeyler verdi. Bunları buraya dikecek miyim? Burada dikme usulü mü çalışıyoruz? Mesela çarpı gel diyor bana. Tamam, geri geldim. He, buraya başka birileri gelmiş. İnsanlar geldi, bunları al. Burada galiba insanlar üstüme gelerek geliyor. Burayı anlamadım. He, buraya böyle dikme yapmışlar. Tamam. Kingdom'da bunların yerleri vardı. Biz bu yerler çerçevesinde yapıyorduk falan. Burada galiba ne dikmemiz gerektiğini stratejik olarak biz karar veriyoruz. Biz seçiyoruz. Hemen koşalım bir. Buraya kale dik diyor. Buraya kalemizi dikiyoruz. Parasını veriyoruz. Tamam, sistem böyle çalışıyor. Ağaç kesme detayı var mıydı? Kingdom'da ağaç kesme detayı vardı. Buraları büyüttük ama galiba şu an bana oyunu öğrettiği için belli başlı şeyleri yaptırmıyor. İşçi satın alıyoruz. Satın alma işini gerçekleştirdik. Burada büyük ihtimalle yedek koyamıyor muyuz? Koyamıyoruz. Bu kötü. Para verdi. Tamam, ağaç kesme de var. Map'i büyütmek adına olası gelen düşmanlara karşı onları kendi map'imizde bulundurduğumuz düşmanlar kayboluyordu Kingdom'da. Bunu da büyük ihtimalle öyledir. Peki burada temel düşman kim? Orada bir uzaydan gelen insanlar vardı. Böcekler vardı. Burada temel düşman kim acaba? Heh, tamam. Map'te sabit duran insanlar var. Biz bunlara bir gold vererek köyümüze alıyoruz. Mesela şey demiştim. Ağaçları kesip mesela ben bu ağacı kestiğimde bu bölge artık benim olduğum için bu başka bu şeyde Kingdom'da tarım arazisine dönüşüyordu. Burada da belki başka bir şey olabilir. Hemen bir geri gidelim. Büyük ihtimalle benim noktam buraya kadar mı? Arkadaş hala koşuyor. Benim atımın şu an yorulma durumu nedense yok. Belki eğitimde olduğu içindir. O yoruluyormuş. Hmm. Şimdi koşmaya başladı.
Şimdi bana buradan ne diyorsun? Dinlenmeyi at böyle mi gösteriyor? Dinlenmeyi böyle. Peki ben bunu ben mi yediriyorum? Kendi yiyor büyüğü. Bu şekilde dinlenecek. Dinlendi. Kingdom'da atı yormamak çok önemliydi. Böyle iki basıp bir bırakıyor bir şeyler yapıyor. Yani tamam pardon. Hemen buraya geldim. Ne istiyor mu? Çit mi istiyorsun? Şimdi bana buradan bunu yaptırdı. Ki zaten elime verdi. Parasını da verelim. Hemen buraya bir gelelim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Umarım mikrofonun sesi iyi geliyordur. Çünkü çok farklı bir mikrofon ayarıyla eklentilerimi kapatarak yaptım. Mikrofonun kendi ayarlarından bir şey ayarladım. Umarım ses güzel geliyordur. Net geliyordur. Kayıt yani şu an bu kayıt eğer duyuluyorsa çok büyük ihtimalle sesin güzel geldiğini düşündüğüm için yüklemiş. Hızlandırma yok büyük ihtimalle. Kingdom'da hızlandırma var mıydı? Tam hatırlayamadım. Şu arkadaşa bir şeyler verelim. Ne verelim? Bana bu arkadaş hamur yaptı. Çiftçi. Özür dilerim, inşaatçı. Büyük ihtimalle yapacağım her inşaata bu arkadaş koşacak. Geldim buraya. Tamam, burada normal insanlar saldırıyor. Tamam. Burada insanlar saldıracak. Bizimkileri savaşacak. Taş çit kurarsam tabii üstüne atlayacaklar. Yıkıp öldürme yapacaklar. Söyleyeyim. Ben buraya bir şey koyamıyorum. Galiba şu an eğitimde olduğum için bana gece gösterecek. Hemen öldü. Ölünce ne oluyor? Bir şey değişecek mi acaba? İnşaatçı orada bekliyor, el sallıyor. Gün oldu. Birinci günü tamamladık. Şimdi ben peki buraları güçlendirebiliyor muyum derken birileri geldi. Bunlar kendinden mi yapıyorlar? Tamam, günü günün tamiri oluyordu. Kingdom'da tamiri oluyordu. Buna para vermiyorduk diye hatırlıyorum. Buna parasını verdim. Para mı bu yiyecek mi işçi mi anlamadım. Bunu denemek için şimdi şu an sol tarafı kullanacağım. Ne oldu? Kişi yine bende kaldı. Şuna eşya verip şimdi bu kişi buradan gelip bir silahını alacak. Bunu ben güçlendirmek istiyorum fakat param yok diye mi şu an çarpı yapıyor yoksa şu an güçlendiremeyeceğim için. Şu an şuraları bir açalım. Buralarda da Kingdom'da da para çıkıyordu. Çok büyük ihtimal buradan da para çıkacak. Hem de bölgemizi yavaştan büyütmüş oluruz. Bir gold mu? Bir gold verirsen yanarız. Zaten bir verdik. İki oldu. Gelin bir şeyleri öldürün ya. Bunları büyütelim yavaştan. Şimdi çok büyütmemek gerekiyordu. Kingdom tecrübeme göre söylüyorum. Çünkü çok büyüttüğümüzü ki geldi buradan. Serbest şekilde olan kişileri kendi bölgemize alacağımız dolayısıyla onlar bir de orada türemiyorlar. Çıkmıyorlar. Çıkmaması kötü bizim için. Çünkü onları bir süre kullanacağız. Tamam, bir şey çıktı. Tamam, buradan paramızı aldık. Tamam, bunu çok büyütmeyeceğim. Şimdi o paranın bende çarpı gösterdiği yere gideceğim. Tekrardan çarpı gösteriyor mu yoksa benim param yok diye mi bunu yaptı? Bakalım öğrenelim. Benim büyük ihtimalle şu an açılmadığı için böyle gösteriyor. Şurayı büyütelim. İki okçu şey yaptık. Burayı büyütebiliyor muyuz? Şu an büyütemiyoruz. İki tane okçumuzda silahımız tamam. Biraz da buralardan büyüyelim. Daha fazla insan gelip daha fazla okçu yapmam lazım. Gece oldu. Nereden bana saldıracaklar? Arkadaş parasını veriyor. Tekrardan yapamıyorum. Saldırı soldan mı gelecek? Şimdi benim mesela sağ tarafım çok açık. Sağ tarafım büyük açık. Çok atıyormadan ileri gidelim. Bir kutu falan vardır belki onu alırız diye. Bakın burada insanlar var. Hemen bunlara parasını verip bizi bölgemize katalım. Bir kişiler gerçi ama şu an bunlara para veremiyorum. Çünkü bir şeyim eksik. Rün taşı tarzı bir şeyim eksik. Yormayalım. Bu okçu hep benle mi gelecek? Bu benim temel okçum. Burada bir hazine var. Birini öldürdüler büyüyle. Ondan dolayı buraya bir tane yaratık gelmiş. Gerçi yaratık demeyelim. İnsanlar saldırıyorlar. Kingdom'dan alışkanlık oldu yaratık. Temel mantığı biraz daha çizimsel gitmişler bu oyunda. Ama bildiğiniz gibi taktik aynı. Bu da aynı şekilde bunlara da şey veremiyorum. Hah, yere attım. Tamam. Şimdi ben şuraya kadar gelirsem çok büyük ihtimalle buradaki solda işçilerin ürediği yer çıkacak bende. Kaybolacak. O çok önemli stratejik olarak.
Burayı bozmamak lazım. Koş bakalım. Sen de ver bana parayı. Sen de geldin. He tamam. Bir dahaki tur için diyor. Para mı getireyim, insan mı getireyim? Bana şu an insan lazım. İnsanın gelmesi çok daha büyük avantaj. Zaten sende yedek var. Bir tane normal bir tane koyalım. Şuraları büyütelim. Açalım. Şunlara da para verelim. Parayı yere at. Tamam, şu ikisi gitti. Bana paramı geri ver. Kutumu aç. Güzel. Burada bir bayrak var. Bu büyük, evet, bu büyük ihtimalle Kingdom'da olduğu gibi inşa edeceğimiz gemi. Buralara kadar zaten büyüyorduk. Kingdom'da inşamızı yapıp gemiyle başka oyun taraflarına, diyarlara gidiyorduk. Bu da büyük ihtimalle böyle olacaktır. Oyun başta ilerleme sağlayamıyor. Çok kısır kalıyor. Şunları Şunları vurmamam benim için daha iyi çünkü alacağım altın büyük ihtimal çantamdan düşecek. Tamam, buraya doğru büyüme yapabiliriz. Ama tabii ilk başta büyümemizi daha yararlanmak adına buraya kadar gelmemem lazım. Mesela şurası iyi. Şuraya kadar gelsem yeter. Her ağacı kesemiyorum anladığım kadarıyla. Ya da sırayla mı gidiyoruz? Yüzü bize olan ağaçları kesebiliyoruz. Yüzü bizde değilse kesemiyoruz. Şimdi bana bir sürü insan geleceği için şu anda paramın olduğundan kaynaklı üç tane daha koydum. Bir tane de buraya koyayım, yedek koyalım. El sallıyorlar. Burayı zaten büyütemiyorum. Şuraya gün sonunda büyüyecek. Şu an mesela Kingdom'da bir ikinci günden sonra bile bunları büyütebiliyorduk. Ben şu an burayı niye büyütemediğimi anlayamadım. Amanın aman. Ne oldu? Bir şeyin habercisi mi yoksa bu sana şekilde yağmur olduğunda bunu sürekli yapacak mı? Mesela şu an büyük ihtimalle izleyenler arasında bir sıçrayan olmuştur. Beni de bir korkutmadı değil. Yine geldi. Kişi getiriyor. Al paranı. Bana kişi getirmeye devam et. Ben artık buraları güçlendirmek istiyorum. Şimdi eğitim aşamasında olduğunu farz ederek buraları açabildiğimce açacağım. Yani normalde stratejik olarak buraları açmam gerekiyor şu erken aşamada. Ama bana buraları şu an açtırmıyor çünkü oraları daha kesmedi. Sağ tarafın sonunu gördük. Bir de sol tarafın sonunu görelim. Sol tarafta ne var? Şu an tabi bura açılmadığım için bende gözük. Sol tarafta burada bitiyor. Enteresan. Kingdom'da burada portal oluyordu. Farklı şeylerden, dünyalardan, gezegenlerden yaratıklar geliyordu. Onları kesiyorduk. Onlar bizi öldürmeye çalışıyordu. Biz de onlara karşı kendimizi savunuyorduk. Sen böyle işliyordu. Şimdi şunu şöyle koysam acaba oradaki doğan kişi koşarak gelir mi? Buraları, buradaki ağaçları kesemiyorum. O demin gördüğümüz iki ağacı elleyemedim. Da hala bana bir şeyler eksik diyor. Mesela Kingdom'da ben burayı da yükseltebiliyordum hızlı şekilde. Çok da mantıklı oluyordu ilk sefer direkt anlık olarak hızlandırmak. Bura böyle kaldı. İki okçu bir tane işçi için hala eşyam var. Biraz dinlensin. Yavaş gideyim ben de. O gidiyorken ben de buraları bir toplayayım. Yani dediğim yere geldim. Normal şartlarda Kingdom'u ilk oynadığımız zamanlarda burayı almıyorduk. Yani bu kadar büyümüyordu. Çünkü buradaki bölgedeki şeyi yeri değişecek. Artık bana işçi vermeyecek. Ama bu oyunda her gün bir seçim yaptırdığı için belki onu amorti edebilir. Her gün işçi alarak bunu bir avantaja sağlayabiliriz. Şunları bir keselim, hızlı hızlı gidelim. Mesela bu ağacı bana kestirdi mi? Şimdi kestirdi. Demin kestirmiyor. Bu ağacı şu an bana kestirmiyor. Bölgeden kaynaklı mı acaba? Ana kaleyi büyütmeyle beraber mi olacak? Bakın silindi mesela. Bir eksi ilk baş için. Çünkü burası artık bana bir işçi vermeyecek. Bedava alabileceğim bir işçi yok burada.
Biraz para varken şunları işi geliyor. Bundan ben yine işçi isteyeceğim. Ne kadar işçi o kadar şey. Bunlar da benden savaşçı olacaklar. Peki yeter. dört tane inşaatçı bence yeter de fazla. Gidebileceğim şekilde ileri gidebiliyor muyum? Hazır buraları biraz daha açmışken burayı da açabiliyorum. Şurayı mesela elleyemiyorum. Şurayı elleyebiliyor muyum? Burayı şu an elleyemiyorum. Oyun sevimli, çıtır. Dediğim gibi altı Kasım saat on dokuz itibariyle çıkacak. Ben şu an dört Kasım'da bu oyunu oynuyorum ama çok büyük ihtimalle altı Kasım gibi kanalı yüklerim. Şurayı elleyemiyorum. Şunlar zaten arka planda kaldığı için görünmüyor. Şunlar sanki biraz daha öndeymiş gibi gözüküyor. Bunların düzeltilimi yap-, yapılabilir bence. Ben bunu neye şu an açayım? Yıktıkça da arka plana değişiyor fark ettiğiniz gibi. Şey yıkamıyorum. Ağaçları da ellemiyorum. Artık yavaştan buraları büyütmenin vakti geldi ama nasıl bunu yapacak ben de bilmiyorum. Biraz da o zaman soldan gidelim. Dengesiz mi keseceğim ama dengesiz kesmedik. Şu ağacı kesemiyorum. Bu ağaç sanki önde gibi gözüküyor. Seni de kesemiyorum. Yani bir şey mi unutuyoruz yapmamız gereken, onu anlamadım. Bir gün yenilendi. Burada bir arkadaş daha doğdu. Ona da ben parasını verelim. O bize katılsın. Hala ben burada mesela bunu yapamadığını anlamadım. Bir işaret de vermiyor. Soldan sağdan büyüdük. Ama buralar hala küçük kaldı. Hop tekte mi ölüyorlar? Mesela şöyle bir tane farklılık var. Sadece soldan saldırıyorlar. Yani şu savunma hattı bir tek solumda var. Sağ tarafım gördüğünüz gibi bomboş. Aramızda ölen kalan zaten yok. Yedekte duranlar var. Yedek savunması buradan mı yapılıyor? Peki ben buraya bir şeyler dikebiliyor muyum? Bir option menüde bir çantam var mı? Büyük ihtimalle yok. Şöyle bir şey diyor. Bir dakika. Diyor ama bende yok mu? Bende yok büyük ihtimalle. E ben bunları böyle dikebiliyorum. Mesela şöyle mi yapacağım? Savunma hattımın bir tanesini ben geri bir götüreyim kendime. Şurası. Geldim savunma hattımı şöyle mi dikebiliyorum? Tamam. Bir de niye çok soluk gözüküyor? Ben de şu an bitti galiba. Elimdeki malzemeler oldukça ben bunu döndürebiliyorum. Mesela şu an konsol oynuyorum. R, R B tuşu. Ben bende demin vardı. Adımda bir sürü şey göstermiş. Şimdi yok. Yani bunu böyle dikebiliyorum o zaman. Biraz saçma olmuş. Mesela savunma bir tanesini buraya aldık. Okey. Sen ne iş yapıyorsun? Sana bir tane verelim. Buraya tarım mı istiyorsun herhalde? Hayvancılık tarzı bir şeyler diyor. Tarım tıklayalım. Bana bir şey mi verecek ikinci gün? Bir şey mi gelecek üstüme? Yeni bir arkadaş geldi. Buna parasını veriyorum. Param bitti. Param bitti. Onun için buradan para bir söyleyeyim bir. Para gelsin. Burayı merak ettim. Buradan ne gelecek? Acaba o gösterdiği yeni ağaç mı? Yeni hayvanlar mı? O da belki yenilemedir. Belki ağaçlar yenilenecek. Acaba öyle mi? Durun bakalım. Şuraya bir tane daha yer açıldı. Şu an gerçi param olmadığı için bir şey açıp yapamıyorum. Bu arkadaşlar kestikçe gelen gold'la beraber gold'umu ver. Şöyle yavaş yavaş çalıştırayım. Şunu da vuralım kaçalım çünkü gece oluyor. Gece kimsenin ölmesini istemem. Güzel üç tane verdi. Ben yavaştan bir kaçayım buradan. Çok büyük ihtimalle eğitim demosu şu toplaya gemiyi indirdiğinde bitecek. Peki ben buralıyı bunları o sadece R bir üzerinde olan kutular çerçevesinde mi yapacağım? Yani bir kale olması gerekiyor ve ben onu yaptıktan sonra buralar olacak. Eller sallanıyor ama paralar verilmiyor. Üzüldüm.
on beş tane düşman öldürmüşüm. Büyük ihtimalle solda fight çıktı. Bunlardan kutu falan da düşmüyor. Sabah olduğunda inşaatçılarını da buraya düzeltecek. Ya buranın da taşa geçmesi lazım. Acaba ben o taş bloğu tekrardan nasıl bulacağım? Nasıl elde edeceğim? Bir arkadaş daha var. Fakir. Bunu da alalım kendimize. Bu çıkma şeyi bitti galiba. Uzun zamandır etrafta kutu görmüyoruz. Bize altın verecek. yedinci günü. altıncı günün şafağında kuzeye bak. Bu arada yani videoyu seven, oyunu seven arkadaş olursa bir kanala abone olabilir. Bir video like atıp yorum atabilir. Bu tarz bildiği oyunları önermek isteyen kanalımız genel çerçevesi başka oyunları da bize ilham kaynağı olan varsa da yorumlarda görüşmek. Şimdi bir arkadaş geldi. Biz bundan para istemiştik. Bize para verdi. Ben buna bir daha, sen bana bir daha para ver. Çünkü ben yavaşta demonu bunu demo olarak görüyorum. Eğitim pardon demo demo eğitim olarak görüyorum. Eğitim ah, aa, açıldı. Tamam. Şimdi burası açıldı. Biraz büyütelim. Bir tıkış ciddiye binsin. Ya Kingdom öyle bir oyun ki. Bu da Monarchy'de o tarz olduğu için söylüyorum. Aynı tür olduğu için. Bu oyunları mesela yayında açıyoruz. Bir saat iki saat böyle chill sakin bir havada oynayalım derken bir bakıyoruz altı saat hem yayın uzamış oluyor. Hem de ne zaman zamanın geçtiğini anlamadan oynadığımız oyunlardan bir tanesi. Evet, bana bu eşyalar nasıl gelecek derken geldi. Ana kaleyi büyüterek yapıyormuşuz. Bunu da öğrenmiş olduk. Şimdi benim elimde benim elimde bir şeyler var ama bunlar nasıl olacak <laughs> inanın bilmiyorum. Şimdi bal kabağı yeri diyor. Mesela bal kabağını buraya dikebilirsin diyor. Diktim. Bal kabağına da oraya dik. Buraya yeni bir şey dizebiliriz. Okçu şey dizebiliriz. Ben okçuyu en son tarafı da kullanmak istiyorum. Büyük ihtimalle koysam bile şu an param olmadığı için kemeyeceğim. Şundan korkuyorum. Kimde o vardı. Şu an bana buraya diktirmiyor. Yakın etrafta bir şey diktirecek mi? Buraya şuraya büyük kuleye üç tane dikerim diyor. dört oldu. Tepede üç gözüküyordu ama. Bana biraz hızlı para verebilir misiniz? Bu arkadaşlar niye hiç parasız geliyorlar? O kadar hayvan falan kesmiyorsunuz mu? O kadar yol yürüyorsunuz. Şimdi olası bir şimşek çakmasına ithafen ben Efe'yi düşürürüm. Zaten deminki şimşekte az kalsın altıma sıçıyordum. İkinciye katlanmak istemiyorum. Bir tane verecek kalacak. Tamam, peki ben buraya kişiyi nasıl atacağım mesela? Mesela bana bunu koydum. Bu neymiş? Bu nerede açılıyor? Bu arkadaş burada açılıyor. Ne oluyor buna? Bu büyük ihtimalle o bizim kapattığımız boş insanlara para verip kendi işçimizi yaptığımız kulübeler mi inşa edecek? İnşallah öyle bir şeydir. Oy. Güzeldi. Kısmak iyi oldu. Zaten buraya büyük saldırmış. Ama keşke buraya altın falan bıraksaydınız. Şu an yani altınsızlıktan kaynıyoruz. Her gün gelen atçı olmasa ki oyun büyük ihtimalle çok zorlaşırdı. Hoş geldin baby. Aa, şöyle bir tane olay var. Bir gold olmazsa bu büyük ihtimalle bizde kalıyor, gitmiyor. Sen bana bir altın daha ver. Ben bir yöntem buldum galiba Hacı Baba. Şunu bir inşa et.
Bunu buraya dikebileceğim bir şey var mı? Buraya dikebilirsin diyor. Diktim. Ek bir kulübe, ek bir savunma hattı. Buraya da çit yapabilirsin diyor. Bana bir tane gold verirsen buraya çit yapmak planlıyorum. Aramızdan parası olan var mı? Şu ablanın parası var. Vurun onu bak. Ben gelmesem siz bence onu vurup vurup kendi cebine atıyorsunuz. Ben söyleyeyim size. Galiba sürekli gelip ne yaptığınızı kontrol etmek lazım. Mancınık sistemi yaptı. Tamam. Buraya boydan boy uzatalım. Buraya da mancınığımızı yapalım. İki gold'umuzu tutalım elimizde. Burası uzadı. Bura büyük ihtimalle dört falan altın verdiğimizde normal bir dikine kale olacak. Hani bizim elimizdeki tarz, bu tarz gibi bir şey olacak. Hani tahtaları da para vere vere yükseltiyoruz, büyütüyoruz. Hoş geldin dayılar. Peki şunları bir kesebilir miyiz derken kesemiyorsunuz. Hiçbirinizde altın da yok değil mi? Teşekkür ederim. Benle savaşa gider misiniz? Bir kişi mi geliyor? Ya sen nasıl bir cansın ya? Hep benle. Alageyik. Vuralım onu. Aa, bizim arkadaşa vuruyor. Alageyik saldırıyor. Ölmüyorlar değil mi? Ölüyorlar mı ki acaba? Sen de şunu al gel, el salladım. Paramı ver. Bana paramı ver. Şuraya aslında var ya bir savunma hattı çok tatlı gider. Şu açabiliyor mu, açamıyorum. Ya şuraya şeyi kurabilir diyor. Ya buranın savunma hattını almak babında bir kuralım şöyle. Boydan boya yapacak dedim, yaptı. Çok iyi oldu şu an. Hatta para varken hızlı bir şekilde, çok riskli bu yaptığım. Ama burada üç tane inşaatçı olduğu için bunu yapıyorum. Biri gitti, biri kaçtı. Tamam. Feciyi kapattık. Şunların bir tanesi de buraya koymamız lazım. Buraya konulabiliyor. Ne kaldı bize? Çit kaldı. Çitleri taştan yapalım şöyle. Hepsi buraya insin. Gel şunu vur. Taktiği vardı şeyde. Bu geyiğin sol tarafına böyle sağ tarafına geçtim. Sol tarafa doğru gittiği için şey oldu. üç isteyen bir şey var mı? Bu dört istiyor. Bu iki istiyor. Şurayı boydan boya bir taş yapalım. Burada dört istiyor. Bu zaten bitmiş tamamen. Bir tane altınımızı adama bıraktık. Buraya yavaştan büyüyor. Ben burayı anlamadım. iki iki. Hakkımız var. Şu dayıdan tekrardan paramızı alıp sen bana tekrar para ver. Buradan yeni paralar ver. Çok şunu bir büyütelim. Hatta daha güzel bir savunma haline getirelim. Şurada iki tane ev vardı. Onu büyütüp hem demonun hem oyunun sonuna gidelim. Hem de şuraya da bir para verelim. Bu ne yapıyor? İkinci hakkını açtı bize de. Yeni işçiler ya da yeni bir büyütme diyelim. Büyütmeye basılıp düşündüğüm gibi ise bir büyütmeye basalım. Sana para vermeyeceğim. Hmm, şöyle tamam. Biz bunu büyütmüş diye buraya koymuştuk ama bütün sol tarafı da kapsayacak mı yoksa sadece belli bir alanı mı kapsayacak? Bunu öğrenmiş olalım. Zaten çantamda herhangi bir yapacak bir şey de yok. Ult de kalmadı. Sağda birinde para gördüm, o parayı alacağım. Tek başına çalışıyor. Ben dört tane beş tane inşaatçı aldım. Tek başına çalışıyor arkadaş. Sen çalışırken sen ne yaptın? E sen mancınık sistemiymişsin. Tamam, ben bunu bir anda şey sandım ya, öyle. Savunma hattı falan sandım. Burası son. Ya çok büyük ihtimalle şu an bu oyunun birinci bölümü olduğu için burada yaratık yok. Esas yaratıklı ya da savunmanın zorlaştığı, savunma yapmamız gereken yerleri de büyük ihtimalle bir sonraki bölüm olan gemiyi beraber indirdiğimizde yapıyoruz. Ya böyle oyunları ilk kez oynamak çok zevkli oluyor. Çok keşfetmek babında güzel oluyor. Ses geldi, herkes kaçıyor. Tamam, bitirmişler diye kaçıyorlar. Şimdi ben seni yapamıyorum. Sen max'tasın. Şuraya bir tane koyalım. Bununla beraber kaç oluyor? iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane şeyle beraber, altınla beraber bu gemi büyük ihtimal iniyor. Arkadaşlar alıp gidiyoruz. Bunu da öğrenmiş olduk. Bunları vurdukça Çitler gelişiyor. Çitleri yaptığında taşlar gelişiyor. Tamam. Şimdi ikinciyi güçlendirdik. Evler büyüdü ama bu evden daha ne gelecek bilmiyoruz yani. Güçlendirdik ama daha bize şu an ne yapacağımızı göstermedi. Ne vereceğini göstermedi. Şimdi bir tane buraya atalım. onuncu gün. Şuradan paramızı alalım. Ben senden tekrar para isteyeceğim. Sen şunu al. Benim şu an ana kalem, burayı ana kale olarak söyleyeyim. Sürekli yeni çapulcu insan üretiyor. Ve ben bu sayede yeni adamlar bünyeme katmış oluyorum. Fark ettiniz mi? İki tane insan çıktı. Birine parayı verdim. Herhalde artık gün içinde buradan çıkıyorlar. Çiftçi göreve başladı. Çiftçi göreve başlarken ben evini yükselttim. Bitirecek mi görevini? Bitirmedi. Devam ediyor. Bunları da yapacağım. Çiftlikler de benim bildiğim Kingdom'da bize hasat çıkardıkça altın veriyordu ve bir süre sonra gerçekten hiçbir altın ihtiyacı olmayacak şekilde altın kazanıyordu. Bu burada biraz geç oldu. Yaklaşık otuz dakikadır oynadım. Yeni yaptık. Kingdom'da böyle beş altı dakika içerisinde bir tane kurup minik minik paralar, üç dört paralar kazanmaya çalışıyorduk. Böyle bir şey hatırlıyorum. Ben de tabii Kingdom'u çok uzun zamandır oynamıyorum. Var mı etrafta başka verecek para? Var mı bana para vermek isteyen? Bu adam buraya geçmiş. Bu da yok. Bu da boş tek başına duruyor. Para ver iki. Şimdi gidelim. Son olarak at doyuruldu. Çiftliğin yanındaki yere de para verelim. Bakayım ne olacak. Günde bir günü de sonlandırma. Sen bir din. Çimen ben ye bakayım. Hemen öyle daha hızlı olur. Sana iki altını verelim. Biri koşuyor ama neden koşuyor ben de anlamadım. Eller sallanıyor. Şimdi mesela bunu tamam kazma kürek verdik de şimdi bu arkadaş çapasını nereden aldı? Sana bir şey vermeyeceğim. Geliştiremiyorum. Zaten bir sürü şey öldürdüm. Ver bana altınımı ver. üç tane mi? Bir tane olsa bile işimi gördü. Şimdi adam gelecek ki ona vermiş olur. Bunu güçlendirdik. Buraya bir adam koyduğumuzda tamamdır. Şöyle bir ısınalım. Sana bir şey vermeyeceğim. Sana da bir şey vermeyeceğim. Sana zaten verdim. Senin büyümeni bekleyeceğim. Mesela burada arkadaş niye çalışmıyor? on bir güne geldik. Bu arkadaş para verecek değil mi? Hasat yaptın. Güzel. Ya şimdi şöyle güzel. Sürekli kendini tekrar edeceği için iki günde bir dört beş vermesi iyi. Hop sana da bak bize de bir adam veriyor. Sen devam et bana para vermeye. Şuranın tamirini kim yapacak? Ben yapmayacağım inşallah. Şuranın bir tamirini yapalım. Sana ben başka bir şey verebiliyor muyum? Ben sana şöyle bir iki tane vereyim. Belki boşta kalan bir adam gelir de şey yapar. Seni ikiledim. Aa sen bana bir dakika, sen bana adam mı veri çıkartıyorsun? Günlük mü acaba? Tamam, bu o zaman bize normal işi çıkartıyor bildiğimiz. Tamam sen bunu peki sen bunu nereden aldın? Ben buraya para verdim. Buranın seviyesi büyüdü. Otomatik olarak bir boşta kalan adam direkt buraya mı geldi? Spam mı oldu? Çünkü burada iki tane şeyimiz duruyor. O demin aldığımız adam, evet. Büyük ihtimalle öyle oluyor. Önce buraları boşları dolduruyor. kırk iki dakika falan bende gözüküyor. Editleme editleme otuz beş dakika indirmeye çalışırım. Benden bu videoluk bu kadar. Buraya kadar izleyen, hoşuna giden birileri olmuşsa kanalımıza abone olursa çok mutlu olurum. Ek olarak yorum atarsanız, video like atarsanız bizim daha fazla insana ulaşım, ulaşmamıza sağlarsınız. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam kapattık şurada paralarını. Kaç paraymış? Paralara veriyorum. Hoşçakalın.